Arkadaşlar selamlar. Yasaklara böyle bir iki hafta ara verdik gibi oldu. Kafelerin, sokakların durumuna bakılırsa 2 haftalık bir ara doğru bir tasvir olabilir. Umarım olmaz ama her neyse şey yapıyoruz. Hafta sonumuz bize ait şu anda, gayet güzel bir şekilde gezebiliyoruz. Yasak yok, bir şey yok. Dedim ki bunu değerlendirelim ve Nallıhan Kuş Cenneti'ne gidelim. Oradan Gürleyik Şelaleleri, oradan Uyusu vesaire bir gezelim, bir güzel bir yerler keşfedelim. Hem de biraz kafa dinleyelim. Çok bunaldık. Yani son Arkut Dağı'na gitmiştik. Ara kaçamaklarımız hariç bir göl kenarında oturup şöyle sakin sessiz bir dinlenmek istiyorum. Güzel olacak. Öyle. Yoldayız. Yoldayız ve yolda olmak mükemmel bir duygu. Bakalım. Kamp atmak için ileriye doğru gideceğiz. Çayırhan taraflarında orada bir Sarıyer Barajı var. O barajın etrafında çok güzel yerler olduğu söyleniyor. Giderken de Beypazarı'ndan geçiyoruz. Atacağız diyorum. Neden? Çünkü daha önceki videolarda tanıdığınız Dina ve Yunus'la beraberiz. Onlar kendi araçlarıyla benden önce geldiler. Şu an durup onları arayacağım. Buluşacağız. Bir şeyler alıp sonra yola doğru devam edeceğiz. Ve tatam geldiler. <laughs> Yunus Bey merhabalar.
Merhaba, kamera mı bu?
Evet.
Hoş geldin.
<laughs> Dina Hanım. Hoş geldiniz. Tekrar üşümeye, donmaya.
Ya aynen. Ben hastayım zaten biraz.
<laughs> Neyse. Şey yaptık.
İşinden demişsindir.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşim benim.
<laughs> Geldi yine titreme.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hoş geldin. Merhaba, bulduk. Bulduk, bizimkiler de geliyor. Bence güzel bir yer bulduk. Bildiğiniz kumsal var burada ya. Kumsal ateşinde dalga sesleri falan. Tamam. Yani bence burayı güzel. Burada bir kurulalım. Bir fikirlerini alalım tabii arkadaşların da ya.
Abi bir gelin. Bir baksanıza buraya, bir fikir verin. Bence burada şey yapabiliriz. Şuralarda yakacak odun bulamasak bile çöp buluruz maalesef. Maalesef çöp var. <laughs> Yakacak çöp var burada.
Evet. Aynen. <laughs>
Bak dalga sesleri falan da geliyor.
Yüzüyorlar mıdır lan burada acaba?
Bilmiyorum, rengi bir gündüz görmek lazım ama.
Oo.
Ne?
Biraz soğuk. Şu kırmızı şeye baksana. Sen buradan çıkabilir misin şöyle arabayla?
Gazlamayalım da. <laughs> Şuradan çıkarım abi.
Ama çıkar.
Evet, şarkımızı hep beraber söylüyoruz.
Dayı bu şarkıyı ezbere bilmiyorum, özür dilerim. <laughs>
Ben ilk kez duyuyorum. Özür dilerim.
Dina ilk kez duyuyor, özür diliyor.
Hadi sen.
Ya az önce çakal bağırdı abi. Değil mi? Onu bir tarihin
Evet.
tıklı sayfalarına diyelim. Not olarak düşelim ya onu.
Önce ince bir ses. Dedik herhalde leylek. Gölün içinde geziyor.
Evet.
Ama baktık ses kalınlaştı. Arkamızda bir döndük, iki tane göz bize bakıyor tepenin arkasından.
Evet. Aa, hala orada mı?
Bir hafif böyle bir gerginlik oldu ama.
Orada. Orada.
Nerede?
Abi bak, ışığı açınca kaçtı.
Kaçtı mı?
Kaçtı abi. Orada duruyordu gene. Biraz tedirgin edici bir durum. Aa bak, gördün mü? Bak bak.
Aa gördüm gördüm, bakıyor.
Bak bak.
Aa döndü şimdi.
Ah vallahi ya.
Vay şerefsiz.
Çakal ya. Ha? Yine oradan kurtlar kapmasın. Biraz daha oturduk tabii o videoyu çektikten sonra. Biraz daha zaman geçti. Öyle hemen girmedik arabalara ama bir yerden sonra araçlara girmemiz gerekti. Çünkü sayıları bayağı bir arttı. Bir anda bir sürü göz tepeden gözükmeye başladı. İlk başta bayağı bizi yukarıdan izlediler. Ne olduklarını da tam bilmiyoruz. Kurt da olabilirler, çakal da olabilirler. Hani ses daha çok çakal gibiydi ama bilemiyorum açıkçası. Öyle riske atmayalım dedik, araçlara girdik. Saat de zaten 11'e geliyor. Artık uyku vakti. Sabah görüşürüz artık, eğer görebilirsek sabah kaydetmeye çalışırız ama şu an durum böyle yani. Ben de cesaret ettim, sözde yürüyordum, bir tanesini ölçtü falan diyordum ama iyi ki ilerlememişim çünkü o sırtın arkasında bayağı bir 4-5 tane göz sırf ben gördüm. Bakalım. Tamam, görüşürüz. <laughs> Bakalım gece nasıl bitecek. <laughs> Hadi hadi eyvallah.
Arkadaşlar az önce resmen seremoni yaptılar. Hep bir ağızdan çok yakında bağırdılar. Çok yakındalardı.
Yakınlar.
Çok.
Evet, günaydın hocam. Nasıl uyandık?
Günaydın. Vallahi iyiydi. Arabada uyumak <laughs> bayağı güzelmiş.
<laughs> Geçen sefere nazaran diyorsun.
<laughs>
İyi, güzel abi.
Biraz
Sevindim.
çakalların sesini dinledik.
Çakalların sesi.
Evet, onu arkadaşlar az önce dinledi. <laughs> Sizden aldığım için.
Ha. <laughs>
Abi o çok garipti ya. Gece baskın yapıyorlar sürekli.
Evet.
Değişik değişik sesler.
Keşke canlı görebilseydik ya. Güzel olur.
Ben çok kalkıp baktım abi.
Ben de baktım.
Görmeye çalıştım da. Arka camlar filmli. Işık açınca kendim kör oluyorum.
Evet.
Hiçbir şey göremiyorum zaten.
Doğru senin.
Kötü oldu. Güzel bir göl havası var. Öyle çok boğuk, boğuk değil. Şurada o küçük çakalların izlerini <laughs> görebilirsiniz. Bir sürü. Şurası hele böyle onların debelenme yeri muhtemelen. Dinozorlar gelse hiç şaşırmazsınız burada, öyle bir yer. Güzel. Benden tam puan aldın dostum.
Şöyle bir kahvaltı yaptın mı hiç?
Abi yapmadık gerçekten.
Tek başınayken. <laughs>
Tek başınayken bu olmuyor arkadaşlar.
Evet.
Birlikten kuvvet doğuyor. Bir kadın eli değmesi de ayrı bir güzel.
Aynen. Tabii canım.
Yunus'un eli de güzel. <laughs> Mekanımız burasıydı. Şimdi biraz daha yol yapıp buranın tam arka tarafında kalan Nallıhan Kuş Cenneti var. O kuş cennetine gideceğiz. Akabinde de şu karşıdaki karlı dağlar belki. Oradaki bir şelale keşfetme denememiz olacak. Sol.
Nallıhan Kuş Cenneti. Evet. Nallıhan Davutoğlan Yaban Hayatı Geliştirme Sahası burası. Şu an tam olarak buradayız. Yani şuradayız, girişin olduğu yerde. İşte bekçi evi vesaire. Şu alan aslında burası oluyor. Şurada bekçi evi gördüğünüz. Müthiş bir havza. Buralardan başlıyor. Güzel, o fotoğraflardaki o renkli şey de burası tabii, biraz ışıkla, renklerle oynanmış ama çok güzel. Çok geniş. Selamlar, efsane bir yere doğru gidiyoruz. Yunus da geliyor yani. Normal araçlarla da gelinebiliyor. Onu da görüyorsunuz. Evet. Tabii bizim biraz daha tuzumuz kuru. <laughs> Evet. Subaşı yürüyüş yolu. Şöyle de su. Bunun için geldik. <laughs> Cennetten minnak bir simülasyon. Çok seviyorum burayı. Burada yüzmek de çok keyifli oluyor.
Selamun aleyküm.
Gür lake, lake şey mi? İngilizce mi? Lake.
Of course. <laughs> Gürleyik.
Gür lake. Değirmenin.
Değirmeninin restorasyonu.
Eskişehir ha burası.
Burası Eskişehir. Bak yol boyunca park etmek yasak diyor arkadaşlar.
Ha.
Dayı herhalde ismikliyor. Jandarma gelip ceza <laughs> yazıyor. Trekking. Böyle yazılıyor bu. Trekking. <laughs> Buradan inelim mi? Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Ben keyif alıyorum. Sizler de gidin. Yerlere çöp atmayalım. Doğaya saygılı olalım. Abone olmayı da unutmayalım. Başka da bir şey istemiyorum.